Ben Ahmet Çelikkollu. Bugün size zımbalama sorunu, betonarmede zımbalama sorunu ve bu sorunun çözümü hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle ince elemanlarda zımbalama problemi meydana çıkıyor. Kirişsiz döşemelerde veyahut da kirişsiz radye döşemelerde. Bunu anlamak için tabii önce bir mekanizmayı bir bilmek lazım ki nasıl zımbalama olayı gerçekleşiyor. Mekanizmayı bildikten sonra da ona göre önlemleri de zaten ortaya çıkartmamız mümkün. Zımbalama kolonun döşemeyi delmesi anlamında düşünülmemeli. Tam tersine döşemenin kolonu içine girmesi olarak düşünmek lazım. Zımbalama bir kayma problemi, bir çekme problemi. Biliyorsunuz betonun zaten en zayıf olduğu nokta çekme. Zımbalama mekanizmasına bir bakalım. Şöyle bir döşeme düşünelim. Kolon, döşeme, kolon aşağı iniyor. Burada da belli bir kalınlıkta döşememiz var. Zımbalama aşamasında çatlaklar şu şekilde oluşur. 45 derece, 45 derece ve döşeme bu çatlaklardan aşağı iner. Aynı şu şekilde alır. Kolonumuz, döşememiz devam ediyor. Dolayısıyla aynı çatlaklar, dolayısıyla da kırılma şu noktadan oluşur ve döşeme aşağıya iner. Dolayısıyla şu kısımdaki kayma kuvvetlerinden biz bahsedebiliriz. Bu kısımdaki kayma kuvvetlerinden biz bahsedebiliriz. O kayma kuvvetlerine bir bakalım. Nasıl o kayma kuvvetleri? Tabi temelde de bunun tersi. Radye döşeme temelinde. Ne dedik? 45 derece dedik. 45 derece dedik. Hemen bir plan, şöyle bir kolon çizelim. Plan olarak çiziyorum. Ne dedik? 45 derece. 45 derece. Oradaki yüzey şu. Kayma kuvvetlerinin oluştuğu yüzey şu.
Aynı şekilde 45 derecede aşağı iniyor. 45 derecede buraya iniyor. Yani şöyle baktığımız zaman ne demiştik? Ne demiştik? Şu şekilde iniyor. Demek ki kayma kuvvetleri burada. Kayma kuvvetleri burada. Ve bu kayma kuvvetleri neticesinde burada betondaki çekme kuvvetinden dolayı çatlaklar oluşuyor ve döşeme aşağı iniyor. Mekanizma aynen bu bahsettiğim gibi. Burası neydi? 45 dereceydi. Temele baktığımız zaman temeldeki durum nasıl? Temeldeki durum nasıl? Bir radye bir kolonumuzun oturduğunu düşünün. 45 derecelik çatlaklar, 45 derecelik çatlaklar ve bu aşağı doğru iniyor. Oradaki kayma kuvvetleri de şunlar. Dolayısıyla burası da 45 derece. Dikkat ediyorsanız aslında yukarı ile aşağı kat seviyesi veya döşeme arasında çok büyük bir fark görünmüyor. O kolonu şöyle çizdiğim zaman planda ne dedi? 45 derece. 45 derece kayma yüzeyleri. Kayma yüzeyleri 45 derece. Ve döşeme aşağıya buradan iniyor. Bu mekanizma. Gerçek zımbalama çökmesinin, göçmesinin mekanizması. Şöyle bir isterseniz bir de sayısal bir durumda bakalım. Şurası diyelim ki yaklaşık 40 santimlik bir döşemeniz olsun. 40 santimlik bir döşemeniz olsun. 45 derece olduğu zaman 45 derece olduğu zaman burası 40 ise burası da 40 santim. Burası da 40 santim. Burası da 40 santim. O zaman ben şu yüzeydeki kenardaki kayma kuvvetlerini alanla çarptığım zaman oranın dayanımını alanla çarptığım zaman aslında şuradaki kapasiteyi de bulabilirim. Onu şöyle çizeyim. Planda çiziyorum tekrardan. Planda çiziyorum. Şu kısmı çıkaralım mesela. O kısım şu.
Bakın şöyle. Yan taraftaki döşeme aşağı indiği zaman buradaki kayma kuvvetlerini yeniyor ve dolayısıyla, hatta şöyle çizsem belki biraz daha rahat anlaşılabilir. Şurada kayma kuvvetleri. Burada da döşemenin devamı. Kayma kuvvetlerinden yetersiz kaldığı zaman döşemem aşağı iniyor. Bu kolon. Her tarafında tabii ki sürtünme kuvvetleri var. Bu kısımda da sürtünme kayma kuvvetleri var. Bu kısımda da kayma kuvvetleri var. Ve döşemem aşağı iniyor. Böylece zımbalama mekanizması çalışıyor. Plan çizdiğim zaman diyelim ki 40 santimlik bir döşeme, kolonunda 40'a 60'lık olsun. 40'a 60'lık olsun. Ne dedik? Döşeme kolonumuz, döşeme tamamen kolonun yanından aşağı inmiyor. Mekanizmaya göre de 45 derecelik bir açı neticesinde aşağı iniyor. Belli bir bizim kabul ettiğimiz bir zımbalama çevresi var. D'de diyelim ki 40 santim. Yani döşememizin kalınlığı. Döşememizin kalınlığı 40 santim. Her ne kadar mekanizma demin anlattığım gibi ise de hesaplarda kolaylık olsun diye bize şunu öneriyor yönetmelikler ve standartlar. Bir diyor, kaymanın oluşacağı mekanizmanın, zımbalama mekanizmasının oluşacağı bir zımbalama çevresi belirtin ve buradan döşemenin ineceğini düşünün diyor. Yani şu kısımlarda hep kayma kuvvetleri var. Buralar tabii döşeme, burası da döşeme. Plan çiziyorum ben. Döşeme ve buradan itibaren döşeme aşağı iniyor. Peki bu çevrenin uzunluğu ne kadar? Ona bir bakalım. Çevrenin uzunluğu şu. 40 santim, 40 artı D kadar burası. Burası da 60 artı D kadar. Yani 40 artı D burası eşittir 80 santim. Burası da eşittir 100 santim. Pas paylarını da çıkaralım. Eksi 5. Çünkü burada etkili boy önemli. 75 santim. Burası da 95 santim. Yani benim kolonum Zımbalamanın oluşacağı yer, döşemenin aşağı ineceği yer 75 santime 95 santimlik kısımdan iniyor diye kabul edebilirim. Burada oluşacak kayma kuvvetleri şuralarda oluşuyor. Kafanızda herhalde bunu canlandırabiliyorsunuz. Kayma kuvvetleri burada oluşuyor ve aşağı doğru iniyor. Demek ki ben şu alanı bulursam, buradaki de betonun çekme dayanımıyla çarparsam aslında buradaki zımbalamaya karşı olan kuvveti bulmuş olacağım. Şimdi ona bir bakalım. Ona bir bakalım. Buradaki zımbalama çevrem buydu. Zımbalama alanım da buydu. Yani zımbalama alanım ne benim burada? Zımbalama alanıma bir bakalım. 75 artı 75. Çünkü burada da var. Burası neydi? 60. 95 artı 95. 95 artı 95 ne etti? 190, 150 de bu 340. 340 santimlik bir zımbalama çevrem var. Kalınlığım da 35 santimdi. 340 çarpı 35. Şeyi çıkarttım buradan. Faydalı yükseklik olduğu için 5 santimlik, 5 santim olduğunu düşündüm pas payının. Yani 340 çarpı 35 eşittir 11.900. 11.900 santimetre karelik bir alanım benim zımbalamayı önlemeye çalışan alan. 11.900 santimetre kare buradaki betonun çekme kuvvetiyle çarptığımız zaman bunu 11.900 çarpı beton çekmesi neydi? 0.35 çarpı FCK'ydı. Kök içerisinde FCK'ydı. Bu megapascal. Bulursam burada zımbalamaya karşı olan kuvveti bulabileceğim. Bunu geçtiğimiz zaman da zımbalama gerçekleşiyor anlamına gelir.
Zımbalama mekanizması dediğimiz gibi 45 derecelik ama ben hesaplarda biraz daha basit olsun diye aslında veyahut da yönetmeliğimiz biraz daha basit olsun diye zımbalama alanına H artı D kadar istiyor demiştik. Yani şu, hatta siz şöyle söyleyelim, H artı bu plan çizdiğim bu bir kolon. Kolon. Şurası H, şurası D ise yönetmelik diyor ki zımbalamanın buralarda gerçekleşeceğini kabul edeceksiniz diyor. B'de döşeme kalınlığım olsun. B'de döşeme kalınlığım olsun. Şurası nedir? H artı B. Burası nedir? D artı B. Yani benim zımbalamam şu kısımda gerçekleşiyor. Aşağıya 45 dereceyle falan yönetmelik bizi uğraştırmıyor. Gerçekte ise neydi? Tekrardan onu bir çizelim. Gerçekte ise zımbalama şu şekilde oluşuyordu. Gerçekte eğik olarak 45 derecelik bir eğimle zımbalama gerçekleşiyordu ve çekme gerilmeleri neticesinde burada çatlaklar oluşuyordu. Asal çekme gerilmeleri neticesinde çatlaklar oluşuyordu. Bu çatlaklar neticesinde de sistem döşeme aşağı iniyordu. Temelde de bunun tam tersi. Biz de basitlik olsun diye bize yönetmelik bu üçgenlerle falan uğraşmayın. D artı B olarak alın. D artı B olarak aldığımız zaman aynen şunu diyor yönetmelik. D artı B olarak aldığımız zaman aynen dik olarak şurası neydi? Şu kısımdan bahsediyorum. B bölü 2. Şurası da B bölü 2. Şu kısım, şu kısımda B bölü 2. Aynen zımbalamanın bu şekilde gerçekleşeceğini yapsanız benim işimi görür diyor yönetmelik. Ama gerçekteki durum bu. Dolayısıyla bizim hesaplarımız da tamamen buna göre. Dolayısıyla şu yüzey alanlarıyla ne dedik? Yüzey alanlarıyla betonun FC çekme hesap dayanımını çarptığımız zaman Zımbalama dayanımını bulmuş oluyoruz. Peki zımbalama için ne yapılabilir? Ona bir bakalım. Hemen bir plan çizdik. Zımbalama sorununuz oluştu. Ne yapabilirsiniz? Zımbalama sorununuz oluştu. Ne yapabilirsiniz? 1. Bir kere zımbalama alanımız şu. Zımbalama alanımız bu. Şu kısım. Dikkat ediyorsanız burada oluşur dedik. Kayma kuvvetleri. Bir kere bu alanın uzun ya da daha büyük olması benim bu kolonumun, döşemenin, kolonun zımbalama etkisini azaltır. O zaman bir, döşemeyi kalınlaştırabilirim. Bir, döşemeyi kalınlaştırabilirim. Zımbalamadan kurtulmak için kalınlaştırmak. Bu zımbalama dayanımı artırır. 2, şurası B idi, burası D idi. Döşeme kalınlığında H olsun. H eşittir döşeme kalınlığı. Şurası da neydi? B artı H'tı. Şurası da neydi? D artı H. 2, ne yapabiliriz? Şu kısmımı büyütürsem zımbalama çevremi ve dolayısıyla alanım da büyüyecek. O zaman 2, bu alanı büyütmek için ne yapmam lazım? Bu çevreyi, zımbalama çevresini büyütmek için ne yapmam lazım? Bir kere kolonum daha büyük olsaydı bu alanım da daha büyük olacaktı. O zaman 2, kolonu büyütmek. Kolonu büyütmek. Demek ki bu da zımbalamadan kurtulmamı sağlıyor. Neden? Kolonu büyüttüğüm zaman zımbalama çevrem büyüyor. Zımbalama çevrem büyüdüğü zaman zımbalamaya maruz alanım büyüyor. Dolayısıyla dayanımım biraz daha artıyor. Bu da bir yol. 3, ne yapabilir? Sonra bir bakalım. Şurayı temizleyelim, kafamız karışmasın. Zımbalama alanını ne dedik? Zımbalama alanını betonun çekme dayanımıyla çarptığım zaman şuranın kapasitesini buluyordum. O zaman beton kalitesini artırmak da beton, mesela C25 kullanacağınız 30-35 kullandığınız zaman beton kalitesini artırmak da zımbalamaya karşı bir önlem. Beton kalitesini artırırsanız ne olur? Zımbalamaya karşı koyan kuvvetiniz biraz daha büyür. Bunu da söyledik. 3, 4.
Dördüncü çözüm olarak da şunu önerebiliriz. Kolonların üzerine tablo koymak veya döşemenin altına. Şöyle ki bir kolon, şuraya bir tabla koydum. Bunun üzerinde de normal klasik döşeme devam ediyor. Şu tabla, dikkat ediyorsanız burada döşememin kalınlığı D ise D1 kadar bir mesafe daha işin içine giriyor. Ve dolayısıyla artık zımbalamaya esas yüksekliğine dikkat ediyorsanız şurası oluyor. Bu durumda da B artı D dediğimiz, yani zımbalama çevresini artık buradan itibaren hesaplayacaksınız. Eğer tablo koymuşsanız kolonu böyle kabul edip bir zımbalama hesabı yapacaksınız. Bir de tabladan sonra D bölü 2 döşeme kalınlığı, tabladan sonra D bölü 2 döşeme kalınlığı koyarak, yani dikkat ediyorsanız zımbalama çevreniz büyüdü. Zımbalama hesabı yapacaksınız. Dolayısıyla tabloda zımbalamayı önlemede bir yöntem. Tablolu durum diyelim buna. Beşinci olarak şunu söylememiz lazım. Yine plan çiziyorum. Bir kolon, bir kolon, zımbalama çevresi. Bir kere kolonun yanlarında hiçbir boşluk olmamalı. Veya perdenin yanlarında boşluk olmamalı. Eğer yanlarında boşluk olursa alandan kaybedersiniz. Ve zımbalama çevreniz, dolayısıyla zımbalama alanınız küçülür. Zımbalama alanınız küçüldüğü zaman da zımbalamaya karşı koyacak kuvvetiniz azalır. Dolayısıyla zımbalama biraz daha basitleşir. Dolayısıyla boşluklardan kaçınmak diyelim kolon yanlarında. Boşluklardan kaçınmak. 6. Bütün bunları yaptınız. 6. Döşemeyi de yükseltemiyorsunuz. En son yapmanız gereken şu. En son yapmanız gereken şu. Hatta şöyle gösterirsem belki daha iyi anlayacaksınız. Neydi? Şöyleydi. Zımbalama mekanizması zımbalama donatısı kullanmak. Çatlaklar şu yöndeydi. Demek ki benim zımbalama donatısını şöyle koymam lazım. Ama biz basitlik olsun diye bunları bildiğimiz kapalı etriye koyabilirsiniz. Kapalı etriye koyabilirsiniz. Ve bunlar buradaki zımbalamayı önler. Yani etriye koyacağım zaman şöyle söyleyelim. Şöyle bir kolon. Bunlar zımbalama donatıları, kapalı etriye olarak bunları kabul edebilirsiniz. Altı zımbalama donatısı, yani etriye de diyebilirsiniz. Zımbalama etriyesi diyebiliriz buna. Bu ilk donatınız, kapalı etriyeniz. D döşeme kalınlığı ise, D döşeme kalınlığı ise kolondan itibaren D bölü 4 mesafede olacak en fazla. Yani döşeme kalınlığım 40 santimse veya 50 santimse en fazla kolondan 10 santim ileride bunu başlatacağım. 2 donatı arası da D bölü 2'yi geçmeyecek hiçbir zaman. Yani 20 santimden fazla olmayacak. 3 ne kadar gidecek? Yaklaşık olarak döşeme kalınlığımın 4 katı kadar uzayacak. Yani 4 kere 4 16 1.60 metre kadar gidecek. Eğer donatı koyarak zımbalamayı almak istiyorsam. Bunları yaptığımız zaman zaten zımbalamanın önüne geçmiş oluruz veyahut da zımbalama kuvvetimiz daha büyür. Bu 6 tane yoldan birden itibaren başlayarak uygularsak iyi olur. Bir yapabiliyorsam bir yapayım. Yapamıyorsam 2'yi yapayım, yapamıyorsam 3'ü yapayım, yapamıyorsam 4'ü yapayım, yapamıyorsam 5'i, yapamıyorsam 6'yı. Bazen hem 1 hem 2'yi de yapabilirim. Hem 1 hem 2'yi hem 3'ü de yapabilirim. O tamamen zımbalama sorununuzla, zımbalama sorunun ne kadar büyük olduğuyla ilgili. İyi çalışmalar.